İskenderun sanayi sitesinde sabah saatlerinde yaşanan kazada maddi hasar oluştu. Sanayi sitesi içerisinde hareket halinde giden iki otomobil kavşakta kafa kafaya çarpıştı. Yaşanan çarpışma şiddetiyle aracın biri yön değiştirdi. Kaza sonrası çevrede bulunan esnaflar kazaya karışan sürücüleri sakinleştirirken kimsenin yara almaması iki tarafı da teselli etti. Özellikle kavşaklarda sıkça yaşanan kazalar giderek artıyor. Sürücülerin kavşaklara yaklaştığında ayağını frene basması ve gözüyle etrafı gördükten sonra hareket etme olasılığı kazaları daha da aza indirecektir.